Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü sohbetimizin konusu saf arkasında tek başına namaz kılanın namazı yoktur. Bununla ilgili birkaç hadis. Ve an Ebi Bekrete radıyallahu anhu ennehu intaha ilen nebi sallallahu aleyhi ve selleme ve huve raki'un fereka'a kable en yasile ila saffi. فذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال له النبي صلى الله عليه وسلم زادك الله حرصا ولا تعود. Ravahul Buhari. Ebu Bekre radıyallahu anhu, Allah ondan razı olsun, diyor ki kendisi henüz rükû etmiş olan Hazreti Peygamber'e yetişince safa varmadan, namazın safına varmadan rükû etmiş. Bu yaptığını Hazreti Peygamber'e anlatınca Efendimiz ona şöyle buyurdu. Allah hırsını artırsın. Bir daha böyle yapma. Yani camiye girer, daha safa ulaşmadan rükûya yetişmek için hemen rükûya gider. Sonra rükûdan kalkar, sonra ondan sonra safa yürür. Namazın safına yürür. Onun için Hazreti diyor ki safa varmadan niyet etmeyin. Safa girince o zaman. Yine Ebu Davud bir ziyade ifadesi var. Diyor ki faraka dune safi thumme meşa ile safi. Evet. Yani safın dışında rükû etti, safa varmadan. Sonra yürüdü, safa katıldı. Ve an Vabisete bin Ma'bedin radıyallahu anhu sellem kal ve selleme ra'a raculen yusalli halfe safi vahdehum fe'emeru en yu'ide salate. Rava Ahmed ve Ebu Davud ve Tirmizi ve Hassenehu ve Sahih İbni Hibban. Vabise bin Ma'bed, Allah ondan razı olsun, şöyle anlatıyor. Diyor ki Resulullah Aleyhisselam safın arkasında tek başına namaz kılan bir adamı görünce ona namazı yeniden kılmasını emretti. Ve li İbn Mace an Ali ibn Şeyban radıyallahu anhu, yani İbn Mace'den bir hadis. La salate li munferidin halfe saf ve sahih İbn Hibban. Evet, tek başına namaz kılan bir adamın namazı namaz değildir. Ne diyor? Saf arkasında tek başına namaz kılanın namazı yoktur. Ve zâde Teberani fi hadisin Vabisete radıyallahu anhu elâ dehalte ma'hum ev iştererte raculen. Teberani de Vabise hadisinde şu ziyade varmış. Onların yanına girseydin veya bir adamı yanına çekseydin, tek başına namaz kılmasaydın. Bütün bu hadislerden çıkaran hükümler.
Tabii ki bazıları diyorlar ki bu emirler yani vacibi vacip ise namaz evet olmaz. Ama bütün birçok ihtilaf vardır. Kısa olarak şunu diyeyim. Cumhura göre bütün bu emirler mustahaplik ifade eder. Tek başına namaz kılan safa gelen de ve daha sonra niyet etmiş, rükûda sonra yürümüş safa girmiş. Bütün bunlar ondan sonra namazı iptal olmamış. Namazı yoktur ne demek? Veyahut da namazı kamil değildir. Yani kerahetle beraber namaza başlamıştır. Mekruh yapmış, kerahet yapmıştır. Yoksa cumhurun ifadesine göre bunların hepsi namazı sahihtir. Ancak kerahetle beraberdir. Dolayısıyla cumhur bu emirleri mustahap olarak ne yapıyor? İçtihad ediyor. Burada mesela diyor ki tek başına namaz kılmak mekruhtur. Çünkü mesela diyor ki bir daha böyle yapma. Yani onu nehyediyor. Bir daha tek başına yapma. O keraheti ifade eder diyor. Namazı hızla koşmak, safa girmeden arkada rükûya girmek de yine o da nedir? Namaz bozulmaz ama kerahet işledi. Evet. Yine Aleyhisselam ona namazını yeniden kılmasını emretmemiştir. Tek başına namaz kılan kimsenin namazın bozulmayacağını gösteriyor. Çünkü hüküm namazın bir kısmıyla tümü arasında eşittir. Ne diyor Allah Aleyhisselam? Diyor ki Allah hırsını artırsın buyuruyor. Yani nereye yetişsen oradan başla. Yani koşup da bu şekilde namaza girme. Yani birçok hadis var ya, namaza giderken rükuda olsun, secdede olsun, illa hemen bir ana varayım, koşayım, o mekruhtur. Koşma. Evet. Vabise bini Mabed'in hadisi diyor, zahire göre diyor bozulur, zahire göre. Peygamber diyor ki bak ne diyor? Yeniden kılmasını emretmiştir. Ali bin Şeyban hadisinde de böyledir. Namazı yoktur ifadesi zahir itibariyle evet namazın bozulduğunu gösteriyor. Ama İmam Ahmed bin Hanbel bazı alimler ise yani evet namazın batıl olduğunu söylemişler. Bütün bunları toplayalım, Cumhur'a gelelim. Cumhur diyor ki isterse evet Ebu Bekir'in hadisi olsun, isterse Vabise bin Mabed'in olsun, isterse Ali bin Şeyban'ın naklettiği hadis olsun. Bütün bunlar ne ifade eder? Evet şöyle diyor, saf arkasında tek başına namaz kılanın namazı yoktur ifadesi kerahetten nehye hamledilir Cumhur'un görüşü.
Evet, Hazreti Aleyhisselam yine kendisine namazını yeniden kılmasını emretmedi. Fakat Hazreti Aleyhisselam evet namazını kötü kılan adama namazını yeniden kılmasını emretmişti. Bu durum da ona benzemektedir. Bu da safların arkasında namaz kılan kişinin bu yaptığı her ne kadar sünnete aykırı olsa da namazının bozulmayacağını gösteriyor. Cumhurun içtihadı böyledir. Öyleyse Üstad Bediüzzaman'ın ifadesine göre ümmet cumhurun içtihadına bağlıdır. Cumhurun içtihadı bizim için takvadır. Bir müçtehidin, birkaç alimin içtihadı ise fetvadır. Ümmet cumhura bağlıdır. Cumhura göre amel etmek ne güzeldir. İkincisi, Taberani'nin yapmış olduğu veya bir adamı çekseydin ya şeklindeki ziyadede göre tek başına safın arkasına kılan kişi onunla beraber bir saf oluşturabilmek amacıyla saftaki bir adamı kendi yanına çekebilir. Yani ne diyor? Böyle yapması diyor Hanefilere, Şafilere ve Hanbelilere göre mustahaptır. Malikilere göre ise diyor böyle bir kimse ne saftaki birini yanına çekebilir ne de çekilen kişi itaat eder. Çünkü diyor ki bu hadis onlara göre sabit olmadığı gibi böyle bir çekme hareketi öndeki safın bozulmasına ve çekilen şahsın namazının zedelenmesine sebep olur. Bu kim? Malikiler. Burada peki Cumhur ne diyor? Hanefiler, Şafiler, Hanbeliler bu cumhurdur. O zaman cumhurun şeyi nedir? Esastır. Yani buradaki Malikilerin görüşü nazar alınmaz. Cumhurun burada göz önünde aldığı nokta cemaattan kast edilen mananın yerine gelmesidir ki o da Müslümanların cemaatinin ve kardeşliğinin nedir? Pekişmesidir. Yani Allah'ımız birse, kitabımız birse, peygamberimiz birse, kıblemiz birse, binlerce birbirler bizi birbirine bağlıyorlarsa, öyleyse yeryüzünde bütün ehli iman namaz vaktinde ruhları birdir, cesetleri ayrıdır. Ruh bir olduğu gibi saf da bir olmalıdır. Dolayısıyla o safın güzelliği nedir? Ruhların imtizacı, ruhların muhabbeti, ruhların sevgisi, ruhların birleşmesi. Cesetlerimiz her ne kadar ayrıysa da ruhlarımız birdir. Cumhur o birliği ne yapıyor? Pekiştirmek için diyor ki evet bu böyledir ve gerçekten cumhurun içtihadı çok güzeldir. Cenab-ı Hak bizi birbirlerden, bu birlerden ayırmasın. O birlerin hürmetine de bizim ruhumuzu bir eylesin. Cesedimiz ayrı olsa bile. Cenab-ı Hak bu şekilde bu hadisleri okuyup, anlayıp, istifade edip ve başkalarına faydalı olmayı bize nasip ve müyesser eylesin. Bir cümle bakın şimdi. Bütün bunların için okuyoruz, şunun için okuyoruz. İki şey için. Sadece <clears throat> yani Allah'a iman etmek, Ve Allah'ı daha çok bu şekilde tanımak. Bakın şimdi ne diyor üstadımız? Diyor ki insan, biz yani bu aleme, bu dünyaya ilim ve dua vasıtasıyla tekamül etmek için gelmiştir. Yani biz insanız. İnsanın kemalatı iki şeyledir. İlim ve dua. İlimsiz dua, duasız ilim eksiktir. Ama ilimle dua beraber insanı kemal mertebesine çıkarır. İnsanın insaniyetinin kemalatı ilim ve duadır. Evet, ilim nedir? Bütün ilimler marifetullah'ı anlatıyor. Allah'ı tanımak. Allah'ı zatıyla tanımak, Allah'ı sıfatlarla tanımak, Allah'ı isimlerine tanımak, 99 esma, Allah'ı şenlerine tanımak, Allah'ı fiillerine tanımak. Bütün mesele, bütün ilimler, bütün ulumlar, evet, marifetullah içindir. Bütün ulumların hakkaniyeti budur. O marifetullah'ta ne kadar çok marifetullah, ne kadar çok Allah'ı tanırsak ilimle, o kadar imanımız kemal bulur. Ne kadar imanımız kemal bulursa, o kadar insaniyeti kübra olan sırrı ahsen-i takvime mazhar oluruz. Bakın ne diyor? Mahiyet ve istidat itibariyle, mahiyet ve kabiliyet itibariyle her şey ilme bağlıdır. Yani hiçbir şey ilimsiz olmaz. Cenab-ı Hak ilk ayette Efendimiz'e ikra neyle? Bismi Rabbike. İkra neyle? Bismi Rabbike. Rabbinin ismiyle oku. Demek ki hiçbir şey yoktur ki Rabbinin isminin mührünü taşımasın. Her mahluk kendi üzerinde Rabbinin ismini taşıyor. Öyleyse mesele nedir? Mesele her bütün kainata tefekkür gözüyle bakmak, her mahluk üzerinde Cenab-ı Hakk'ın imzasını, tuğrasını, ismini görmek ve marifetullah'ı yakalamak ve marifetullah'la ne yapmak? Yani imanımızı kemala doğru götürmek. Evet, imanın kemali nedir? İbadetlerin kemalidir. Biraz evvel okuduğumuz bu fıkıh meselesi, bu hepsi nedir? Yani fiili Resulullah'tır. Yani nedir? Yani Peygamberimizin fiili sünnetidir. Peygamberimizin fiili sünneti de, kavli sünneti de, takriri sünneti de hepsi bizi ne yapıyor? Kemalata doğru götürüyor. Çünkü her bir fiil imanın kemalatıdır. Marifetullah'tır. Öyleyse diyor, Bütün ulumu hakikiyenin, bütün gerçek ilimlerin esası ve madeni ve nuru ve çıkış yeri ve o aydınlığı, o parlaklığı nedir? Ruhu nedir o ilmin ruhu? Marifetullah'tır. Allah'ı tanımaktır. Yani bütün çabamız, bütün enva ilimlerle marifetullah'tır. Allah'ı tanımak. Neyle dedik ya? Zatıyla, sıfatla, esmayla, neyle? Kainatla, insanla, yani zerreyle, şemsle. İlâhirihim. Hiçbir şey yoktur ki Cenab-ı Hakk'ın esma ve sıfatını göstermesin ve Allah, Cenab-ı Hakk'ın marifetullah'ı bize ne yapmasın? Açmasın. Yeter ki tefekkür gözüyle bakalım. Ve onun usul esası ise o marifetullah'ın da başı ise nedir? İman-ı billahtır. Allah'a imandır. Demek ki yani marifetullah'ın bütün ulumları mesele Allah'a iman etmek. Allah'a yani takliden iman etmek, bir de ilmen marifetullah'la iman etmek. Binlerce derece fark vardır. Allah'ım taklitten imanımızı tahkiki ilmi bir iman bana ve bütün ehli iman kardeşlerime nasip ve müyesser eyle ve marifetullah'la ya Rabbi bizi doyur, bizi o şekilde yani yaşat ve o şekilde huzuruna al. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sellem. El Fatiha.